Öyle bir manzara var ki insan şair falan olur yani burada. Öyle böyle değil yani.
Welcome mo diri, ma'am, sir, sa Sohoton.
Birazdan küçük bir gezintiye çıkacağım. Feribotla Sohoton Cove'a geçeceğim. Bu insanlar turist gördüğü zaman selam veriyorlar. Hani güneş batıyor, dalgalar hafif, hafif bir rüzgar var, muhteşem bir hava var. Günaydın arkadaşlar. Şu an yeni uyandım. Otelimden çıkıyorum. Bugün planlarda hafif bir değişiklik oldu. Hava şu anda oldukça bulutlu. O yüzden ada turuna bugün gitmemeye karar verdim. Bugün Dapa'ya gideceğim. Dapa'dan feribotla Socorro'ya geçeceğim. Ve oradan Sohoton Cove'a doğru yola çıkacağım. Şimdilik otelden çıktım. Biraz atıştıracağım. Oradan tricycle'a binip Dapa'ya doğru yola çıkacağım. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Siargao'da tricycle'ın içindeyim. Yaklaşık 45 dakika boyunca bu yolda olacağım. Şöyle göstereyim size etrafı. Biraz sallantılı bir yol. 45 dakikalık bir yolculuk. Dapa feribot terminaline gidiyorum. Buradan da Socorro'ya geçeceğim. Şu an güzel bir manzara var yolda. İki taraftan palmiye ve muz ağaçlarıyla çevrili bir yolda ilerliyorum. Burada genelde ulaşım motosikletle sağlanıyor. Çoğu insanda da görmüş olduğunuz gibi motosiklet kiralıyor burada sağa sola ulaşım için. Veya uygun olan bir yöntem de şu anda benim bildiğim gibi tricycle kiralamak. Bunların fiyatları aslında uygun bayağı. Yani 50 pesoya kısa mesafeler, yani 1 dolara kısa mesafeler. Uzun mesafe yani 45 dakikalık yolculuk içinse 5 dolar, yani 250 peso falan tutuyor. Aslına bakarsanız motosiklet kiralamaya pek gerek yok gibi. Çünkü motosiklet kiraladığım zaman hani oraya bırak motosikleti, oraya al, yanımda kameralar, bir sürü fotoğraf makinesi ekipmanı biraz zor olabilir. O yüzden motosiklet kiralamadım henüz. Ama belki son gün motosiklet kiralamayı düşünüyorum. Şimdilik tricycle'la ulaşım gayet rahat gidiyor. Şöyle etrafı göstereyim size.
Merhaba arkadaşlar, şu anda feribot terminaline geldim. Thank you. Birazdan buradan feribotla Sohoton Cove'a geçeceğim. Feribot şu arkadaşlar. Yaklaşık bir saatlik yolculukla Socorro'ya ulaşacağız. Ondan sonra bizi oradan otele götürecek olan tekne bekliyor olacak. Feribota doğru iniyorum. Birazcık dar bir bölge ama feribotun girişi şu şekilde. Önce yere koyacağım, ondan sonra alacağım. Arkadaşlar feribotun içi bayağı bir dar. Socorro'ya doğru yola çıkmış bulunuyorum. Arkamda görmüş olduğunuz tentenin altında hemen hemen 50 kişi var. Feribot bu. Ben biraz daha feribot deyince biraz daha büyük bir şey bekliyordum ama geleneksel Filipin Bankası'nın biraz daha büyüğü. Sadece ortasında şöyle bir tente var. Tentenin içinde 50 kişi falan var yaklaşık. Bayağı kalabalık aşağısı. İçeride oturuyordum. Fazla durmak istemedim çünkü bayağı bir nemli ve sıcak. İçerisi çok fazla insan var. Herkes yan yana oturuyor. Bir saat boyunca yolculuğumuz devam edecek. Şöyle etraftan manzaralar göstermek istiyorum sizlere. Yaklaşık 1 saat 20 dakikalık bir yolculuğun ardından Socorro'ya vardım. Şu anda feribottan iniyorum. Socorro'dan manzaralar. Şu anda tekneye doğru yürüyorum. Socorro'nun evlerinin önünden geçiyoruz. Çok iç açıcı durumda değil buradaki evler. Ama insanlar turist gördüğü zaman selam veriyorlar. Fazla ziyaret edilen bir bölge değil. Biraz uzakta kalıyor şehre nazaran. Teknemiz de şu. Arkadaşlar şu anda tekneye biniyorum. Merhaba arkadaşlar, şu anda Enchanted Cove adı verilen otele geldim. Arkamda görmüş olduğunuz tekneyle Socorro'dan yolculuk yaklaşık bir saat sürdü. Oldukça uzun ve gürültülü bir yolculuk sayesinde buraya ulaştım. Şu görmüş olduğunuz bungalovda kalıyorum. Üst katında. Şöyle göstermek istiyorum size kaldığım yeri. İnanılmaz bir manzara. Tur yapacağımız tekne şu. Şurada mercan yetiştiriyorlar. Aşağıda bir sürü balık var. Buraya insanların girmesine ve yüzmesine izin verilmiyor. Şurası da görmüş olduğunuz bölümde restoran bölümü. Şu küçük kayıkla da insanların bu koyun içinde dolaşmasına izin veriliyor. Birazdan küçük bir gezintiye çıkacağım. Adaların etrafında gezip neler var neler yok onları göreceğim. Şu anda tekneye bindim. İnanılmaz manzaralar var. Suyun netliği zaten çok iyi. Bu arada arkadaşlar internet yok.
Burada elektrik de akşam 5'ten sabaha kadar var. Yani aslında ışığın gerekli olduğu saatlerde var. Enerjiden tasarruf etmek için gündüz elektrik yok. Bu arada kaldığım yerde çok ilginç hayvanlar var. Yani birkaç da tür yılan olduğu söyleniyor. Özellikle bir tane kuştan bahsediliyor. Tavuk büyüklüğünde uçabilen bir kuş. Henüz görmedim. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama böyle bir kuş sabah saatlerinde ortaya çıkıyormuş. Onun haricinde maymun var arkadaşlar. Bir tane kafesin içerisinde tutuyorlar ve çok güzel siyam kedileri var, köpekleri var. Onları da göstereceğim bir dahakine. Şimdi ada turuma çıkıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar arka planı. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Crystal Cave adı verilen bir bölgesindeyim Sohoton'un. Birazdan tekneden iniyorum. Thank you sir. Etrafta bayağı bir horoz var. Seslerden de anlaşılacağı kadarıyla. Sohoton Cove'un içerisindeyim şu an. Crystal Cave adı verilen bölge. Mağaraya gireceğim. Arkadaşlar etrafta horoz dolu ve her horozun bir şemsiyesi var. Çok ilginç. Böyle şemsiyelerle takılıyor horozlar. Gayet keyfi yerinde ya arkadaşım. Birazdan şu köprüden geçip Kristal mağarasına doğru ilerleyeceğim. Burada bayağı bir horoz var. Yani böyle 40 tane falan vardır herhalde etrafta. Yani horoz rehabilitasyon merkezi falan herhalde burası. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Her horozun kendine ait şemsiyesi var. Good morning. How are you?
I'm fine.
What was your name?
Margie.
Bora.
Bora. Are you from?
Nice to meet you. I'm from Turkey.
Ah, Turkey.
Yes. Kristal mağarasının girişi arkadaşlar. Burası tamamen tropikal bir yağmur ormanı havası veriyor. Yani inanılmaz nemli bir hava var. Dün gece zaten otelimizde yani değişik böcek sesleri, değişik kuş sesleri, bayağı vahşi bir ortam var aslında burada. Şu anda yağmur ormanının içinde ilerliyorum. Birazdan kristal mağarasına doğru gideceğim. This is called the octopus. Dev deniz anası sarkıtıymış. Arkadaşlar şurada çatıda görmüş olduğunuz üzere devasa bir örümcek var. Bu mağara yalnızca 2013 yılında keşfedilmiş. Yani 6 yıl önce. İnanılır gibi değil yani şöyle büyük bir yapının sadece 6 yıl önce keşfedilmiş olması.
Şu anda Sohoton Cove'a geldim. Sohoton Cove'un girişindeyim. Şöyle görmüş olduğunuz küçük tur tekneleriyle şu kayanın altından Sohoton Cove'a giriş yapacağız. Bizim teknemiz de şu. Teknemize bindik. Şu anda Sohoton Cove'a doğru ilerliyorum.
So okay ma'am sir, una sa tanan mayong buntag. Welcome mo diri ma'am sir sa Sohoton.
Oh, careful, careful with your head.
Arkadaşlar, şu anda Sohoton mağarasına giriyorum.
Don't stand. Don't stand. Oh my goodness, this is so good. Oh my God, this is so good. Okay. Salamat.
We survived.
Ayan. We survived. Good job, team.
We're alive.
Arkadaşlar, Sohoton koyunun girişinde mağara var. Mağara sadece alçak gelgitte girişe izin veriliyor. Bayağı içeride sarkıtlar, dikitler var. Yani sürünerek beklemek zorunda kaldık. Arkadaşlar, muhteşem bir iki gün geçirdim. Enchanted Cove Resort kesinlikle tavsiye ederim. Etrafta Sohoton Cove var. Harika manzaralar geçirdim.
Bye. Bye. Safe journey.
See you. You too. Enjoy your stay here.
Thank you. Have a safe journey back to Siargao.
Enjoy your time. Very nice to meet you. Take care.
Yeah, thank you very much. Enjoy. Bye bye.
See you guys.
What is your Facebook account? So <laughs>
Arada tanıştığımız arkadaşlarımızla vedalaşıyoruz. Çok enteresan bir tecrübeydi arkadaşlar. Çok muhteşem iki gün geçirdim burada. Şimdi yaklaşık 2,5 saatlik bir yolculuk beni bekliyor. Buradan da Dapa'ya, Dapa terminaline gideceğim. Gelirken buraya çok zorlayıcı bir yolculuk vardı. Yağmurlu bir hava, rüzgarlıydı, soğuktu. Ama şimdi tam tersi, çok sakin. Hani güneş batıyor, dalgalar hafif, hafif bir rüzgar var, muhteşem bir hava var. Yani şöyle aslında gün batımı turu gibi bir şey olacak bizim için. Belki bir gün tekrar gelmek üzere. See you. Take care. Enjoy your stay. Michael, very nice to meet you. Thank you very much.
Arkadaşlar, Sohoton Cove'da muhteşem bir zaman geçirdim. Şimdi beni 2,5 saatlik gürültülü bir yolculuk bekliyor. Siargao'da 2,5 saat sonra görüşmek üzere.